Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bir tane limonu kabuklarıyla rondomuza atalım. Bir su bardağı toz şeker, iki tane yumurta kıralım. Bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağ, yine bir su bardağından iki parmak eksik süt ilave edelim ve tekrar blenderımızdan geçirelim. Toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım. iki buçuk su bardağı un, bir paket vanilya, bir buçuk paket de kabartma tozu ilave ediyorum. Son olarak da bir çay kaşığı kadar zerdeçalımı ekledikten sonra kek harcımı çırpıyorum. Şimdi yağlı kağıt serdiğim boton kalıbıma kekimi döküyorum. İstediğiniz kalıpta yapabilirsiniz. Üzeri için ortalama bir yemek kaşığı margarin ya da tereyağı olur. Bir yemek kaşığı pudra şekeri, toplamda da bir su bardağına yakın un kullandım. Bunu güzelce karıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Bunu da kekimin üzerine serpiyorum ve önceden ısıttığım yüz yetmiş derece fırında pişiriyorum. Evet, kekimiz oldu. Kekim soğuduktan sonra kalıptan çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi istediğiniz şekilde dilimlere ayırabilirsiniz. Üzerini limonla da süsleyebilirsiniz. Limon sosu da yapabilirsiniz. Tercihinize göre, damak tadınıza göre.
Şimdiden deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. İnanılmaz derecede limon buram buram kokuyor arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Videolarımı izlemeyi, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.